Merhaba arkadaşlar. Öncelikle belirteyim, kısa kısa videolar gelecek. Yani e, takip etmek isteyen arkadaşlar linkteki Telegram grubumuza dahil olabilirler. Biliyorsunuz ki YouTube'da linkler arkadaşlar maalesef e, yani bildirimler çok geç gidiyor veya zamansız gidiyor. Canlı yayın açamayacağım. Biliyorsunuz çok fazla vakit ayıramıyorum. Beni takip eden arkadaşlar ve beni iki bin yirmiden beri tanıyan arkadaşlar için diyorum iki bin yirmi bir. E, şimdi burada arkadaşlar Bitcoin hakkında kısa kısa bilgiler geçeceğim. Evet, çok güzel yerlerden aldık ve çok güzel yerlere taşıdık. Hele spot piyasada inanılmaz şekilde güzel karlar elde ettik. Ee, ben hala tabii çok altcoin'imi tutuyorum. Ee, şimdi Bitcoin'de yükseliş devam edebilir mi? Yani kırk yedi kırk sekiz binler bile gelebilir. Bunlar gelmez değil arkadaşlar. Çünkü bunu hep söylüyorum. Ethereum iki bin beş yüz iki bin altı yüz trendini tamamlamadığı sürece birçok altcoin daha güzel yükselişler sağlayacak. Tek sıkıntı Bitcoin düzeltme yapmadan gidiyor. Bu bir yandan iyi ama bir yandan e, bazı coinlerde formasyon oluşturmak için dahil olamıyoruz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki bir anda yüzde yirmi aşağıya iğne atabiliyorlar. Bu da ister istemez büyük zararlara sebep oluyor. Yani benim stratejim tabii e, sürekli girmek değil, dahil olmak. E, zamanında düzeltme gelirse e, spottaki adetlerimi arttırmak. Beni tanıyanlar zaten biliyor. Şu anda Bitcoin ile ilgili herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani herkes düzeltme bekliyor. Israrla düzeltme, e, haber akışı bekliyor. Yani şöyle durumlarda e, düşmesini beklemek yani soru işareti olur. En azından bir otuz iki otuz binlere formasyonu var. Yani otuz bin iki yüzler, otuz bir binler gelirse şaşırmayın. E, ama bu düşüşü başlattığı için değil arkadaşlar. Bazı formasyonlar var. Telegram grubunda zaten ben bunları sürekli sesli kayıtta veya sürekli e, durum analizlerinde paylaşıyorum. Yani aylardır. E, şimdi artık canlı yayın açmak yerine kısa kısa videolar atarsam hem ben kendime zaman ayırmış olacağım. Hem de e, yani eve geldiğim vakitte, canlı yayın açacağım vakitte e, yani o vakti aileme ayırmak daha mantıklı geliyor. Şu anki e, durumda Bitcoin ile ilgili sesli kayıtlarım olduğu için burada detaylı anlatım yapmıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Altcoin'lerle ilgili gene de e, güzel güzel şöyle kısa kısa e, short gibi düşünün. Videolar gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.